Değerli izleyenler, Muğla'dayız. Çam Kongresi'nde, Çam Balı Kongresi'nde. Yanımda çok değerli hocalarım, bu işin otoriteleri bulunmakta. Ee, sektörün her temsilcisi var şu anda burada. Bilim adamlarımız. Aynı zamanda ana arı yetiştiriciliğinin büyük otoritesi Ahmet Bey, ekip, yetiştir, e, yetiştirdiği ekipten değerli bir bey, Kürşat Bey bulunuyor. Ve e, arıcılık camiasında bal üreticileri, arı yetiştiricileri birliklerini temsilen de Hasan Yavuz Bey bulunuyor yanımızda. Söz büyüğün, su, küçüğün sözünden yola çıkarak Ahmet Bey'le başlamak istiyorum. Ahmet Bey, e, ülkemizde en büyük sorunlardan bir tanesi ana arı ve sizin de yıllardan beri arıcılığın her noktasında çalışmalarınız var ama özellikle bu ana arı sorununu ortadan kaldırmak adına yaptığınız birçok çalışmalar var. İsterseniz böyle e, Türkiye'deki bu sorunu, e, bu sorunun giderilmesi noktasında yapmış olduğunuz çalışmalarınızı ve yapacak olduğunuz çalışmalar konusunda e, kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Yalçın Bey, bu kongre dördüncü Muğla Arıcılık Kongresi ama kongre içeriğine baktığımızda dört temel konu üzerinde yoğunlaşmış program. Nedir bu dört temel konu? İşte arıcılık eğitimi, damızlık ve ana arı üretimi, artı arı sağlığı, artı balın ve arı ürünlerinin değerlendirilmesi. Tabii bu dört konudan özellikle <clears throat> damızlık ve ana arı üretimi bizce en başta olan sorun Türkiye'de. Niye en başta olan sorun? Şöyle değerlendiriyoruz. Gelişmiş ülkelerdeki arıcılığa baktığımızda kırk kilo elli kilo kovan başına bal verimi. Türkiye'ye bakıyoruz on beş kilo deniyor devletin kayıtları. Ama bir de bir başka şeye baktığımızda Türkiye'de acaba ne kadar şeker yediriliyor, feed ediliyor e, kolonilere bal üretmek için, koloni beslemek için değil, bal üretmek için e, elimizdeki rakamlar kırk bin ton. Eğer ortalama kovan başına bal veriminden şekeri <laughs> düşersek kovan başına bal verimi beş altı kilo. O zaman bir yerde bir yanlışlık var, bir çok ciddi bir sorun var. Bu sorunu biz damızlığa bağlıyoruz. Peki damızlık niye ele alınmadı da bu hale geldi? Arılar verimsiz, koloniler verimsiz hale geldi. Buna koyduğumuz teşhis şu. Türkiye'de beş ayrı arı ırkı var. Herkes bunu söylüyor. Değişik coğrafi bölgelerde. Hiçbir dünyada ülke yok ki beş tane arı ırkını barındırıyor olsun.
Ama bu beş arı ırkından yararlanıp çok yüksek verim alma yerine bu mekanizma beş ayrı ırkı, ırk Türkiye'de ters çalıştı. Nasıl ters çalıştı? Ege'nin ırkını Doğu Anadolu'ya götürdük. Doğu Anadolu'nun ırkını e, Akdeniz'e getirdik. İç Anadolu'yu Karadeniz'e geçirdik ve bir karışım oldu. Gezginci arıcılık nedeniyle. Şimdi bu karışım, bu karışım melezlenmeyi getirdi. Melezlenme de melezlikte melezlik çözülmesi diye bir olay var. Yani verimin geriye gitmesi, verimsizleşme, dejenerasyon. Şimdi arılarda nasıl bir dejenerasyon görüyoruz son yıllarda? Çok düşük verim, işte beş altı kilo kovan başına verim. Hırçın mı? Kovanın kapağını kaldırdığınızda sizi kovalıyor. Hastalıklara dirençsizlik mi? Hastalıklar kol geziyor. Ee, ve sonuçta ekonomik bir arıcılık yapamıyor üretici. Üreticinin ekonomik olarak yapamadığı o arıcılıkta bu kez üretici e, şekerli besleme gibi e, ters döngüye giriyor. E, olmaması gereken bir e, üretime yöneliyor. Kongrede ele alınan konu e, damızlıklar oluşturulmalı. Bu damızlıklardan e, arıcılar yararlanarak kovanlarının, kolonilerin performanslarını yükseltmelidir. Ama bu laf, bu soluğan son on beş yirmi yılın soluğanı ama adım atan yok. Atılamıyor. Bürokratik nedenlerden, kurumlar arası uyuşmazlıktan e, ve diğer teknik nedenlerden. Biz kurum olarak, A N G Vakfı olarak hiç bunların içine girmeden on beş yıl önce kalktık gittik Türkiye'nin bir ücra yerine Artvin, Borçka, Macahel'e, insanların gidemediği, gelemediği yere gittik. Bu çalışmayı başlattık. Kafkas arısında önce oradaki arıyı tanımladık. Arkasından seleksiyon çalışmaları yaptık. Düşünebiliyor musunuz? Kafkas arısında seleksiyon çalışması için biz e, Georgia sınırında, Gürcistan sınırında Türkiye'nin en teknik laboratuvarını kurduk. Suni tohumlama laboratuvarını kurduk. on beş yıldır çalışıyoruz. on beş yıllık çalışma sonunda bu bir özel sektör, bir vakıf e, teşebbüsü. Kafkas arısı önce tanımlandı, sonra tescil edildi. Türkiye Cumhuriyeti Resmi Gazete'de yayınlandı bu tescil. Sonra da biz işletmelerimize bu tescilli damızlık arıyı üretim izni aldık. Ve şu anda da Türkiye genelinde özellikle Karadeniz, Doğu Anadolu, Trakya'ya kadar uzanan İç Anadolu'nun bir kesimine damızlık Kafkas arısını servis ediyoruz. Bu başarıldı. Yani beş ırktan bir tanesinin hakkını verdik. Bunu başardık. Herkese bu çalışmayı onaylıyor, tasvip ediyor, kabulleniyor.
Darısı diğerlerinin başına diyoruz.
Darısı diğerlerinin başına.
<laughs> Evet.
İç Anadolu'yu üç yıldır çalışıyoruz. üç yıldır çalıştığımız İç Anadolu'da da tescil seviyesine geldik. Ee, İnşallah önümüzdeki yıllarda Orta Anadolu arısını e, tescil ettireceğiz ve bu iki ana arı ırkı Türkiye arıcılığının şeyine sunulacaktır. E, yararlanmasına sunulacaktır. Bakın bu iki ırk da dünyada marka. İki tane ırk var, beş ırk var elimizde. Bunların iki tanesi dünyada marka olan. Dünyada marka üç tane arı ırkı vardır. İtalyan, Karniol, Kafkas. Kafkas bizim elimizde. Bunu üretip dünyaya pazarlayabiliriz. Yeniden bir marka yaratmaya gerek yok. Marka zaten elimizin altında. Yeter ki üretip dünyaya verebilelim. Anadolu'ya gelince, Anadolu'da, bunu ilk defa burada ifade ediyorum, bir dünya markasıdır. Çünkü Anadolu, Orta Anadolu arısıyla Brother Adam'ın yaptığı Buckfast, Orta Anadolu arısını kullanarak Brother Adam'ın yaptığı Buckfast melezi, hibriti dünyanın şu anda fellik fellik aradığı bir melezdir, bir hibrittir. Orta Anadolu arısı bu vesileyle marka olmuştur zaten. Önemli olan bunu e, Türkiye'de e, yapmak, üretmek, hem Türkiye arıcısına hem de dünya arıcılığına takdim etmek.
Evet. Biz kendi biz kendi elimizdeki hazinenin farkında değiliz, değil mi Sayın Hocam?
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı. Ana arı konusunu bölmek istemiyorum. Ee, hocalarıma biraz sonra arıların ürünleriyle ilgili e, çalışmaları soracağız. Ayrıntılı bilgileri alacağız ama Kürşat Bey'den yaptığı çalışmaları ve aynı zamanda Türkiye'deki bu damızlık sorunu, ana arı sorunuyla ilgili e, sahadaki çalışmalardan kaynaklanan bazı sıkıntıları aktarmasını isteyeceğim. E, Ne, ne dersiniz Kürşat Bey bu konuda?
Öncelikle e, şahsınızda tüm Köy T V ekibine teşekkür ediyorum. Tabii e, Ahmet Bey gibi bir duayenden sonra söz alıp da ana arı konusunda konuşmak bizim için oldukça zor. Çünkü onun e, kurduğu temeller üzerinde e, çalışmalarımız devam ediyor. E, onun kurduğu temellerde yetiştiğimiz ekibimizin tamamı da biz aslında onların mirasçısıyız. E, ciddi anlamda ekibimiz de onun kurduğu temellerden yetişme. Şimdi e, Türkiye'de ana arı üretimi dediğimiz zaman öncelikle damızlık problemine takılıyoruz. E, öyle bir noktaya geldik ki e, yurt dışından e, ciddi anlamda damızlık getirilmeye başlandı. Bunu da soruyoruz işte e, özellikle Karniyol ve e, Buckfast'ta biraz önce Ahmet Bey'in dediği gibi e, ciddi anlamda bir kirlilik oluşmaya başladı. Bizim kendi yerel e, hatlarımız var, ekotiplerimiz var. E, ciddi anlamda da bir iki tane damızlık materyale sahibiz aslında. Bunları korumak yerine bir e, dışarı bir özentiyle işte kamyon şoförlerine, özellikle Makedonya tarafına giden kamyon şoförlerine belli bedeller ödenerek orada hiç işe yaramayan arılar buraya getirilip damızlık oluyor. Soruyoruz, nasıl buldunuz bu damızlık, sertifikalı mıdır nedir veya Türkiye'ye uygunluğu nedir? Bu konuyu biz aşağı yukarı on beş yıldır tartışıyoruz. on beş yıldır da ben çok mesafe kat ettiğimizi düşünmüyorum. Aslında Ahmet Bey'in Macahel Vadisi'nde yaptığı çalışma da bu çaresizliğin bir e, özel sektöre aktarım şekliydi. Çünkü yıllarla ünivers-, yıllardır üniversitelerle de bakanlıkla da biz bu konuyu tartışıyoruz. Ben çok fazla mesafe kat ettiğimizi söyleyemeyeceğim bu konuda. Ee, ve damızlık konusuna ben tabii Türkiye olarak ben de e, bu konuda şöyle bir yaklaşım geliştirdim en sonunda.
Türkiye olarak tabii bu sıkıntı.
İki yıl üst üste kendi bölgenizde kışlattığınız arı ve bal verimi olan arı bana göre en iyi damızlıktır diye bunu kestirip atıyorum artık. Çünkü e, öyle ciddi kirlilik var ki interneti hepiniz takip ediyorsunuz. İnternette adını benim bile duymadığım arı hatları, ırkları satılmaya başladı. Ana arı üreticisiyiz gibi bir kimlik ki ana arı üreticisi kimliği aslında bizim üretim müdürümüz Sibel Hanım'ın e, kimliğidir. Benim değil. E, ben eğitim yayım uzmanıyım daha çok. Fakat tabii işletmenin daha çok görünen yüzü olduğum için, eğitim yayımcılar biraz daha ön planda olduğu için e, biz birazcık daha ön plandayız. Aslında ana arı üretimi onların işi ve e, burada bakanlığın da e, bize damızlık olarak tavsiye ettiği hatlar var. Ama diğer e, işte arıcılar anlamında baktığınızda Türkiye'de çok ciddi anlamda bir kirlilik var. Herkes ana arı üretmeye soyunuyor. Ana arı üretimi çok farklı bir iş. Bal arıcılığından da çok farklı bir iş. Ha kendi ana arınızı üretebilirsiniz ama normal profesyonel ana arı üretim sistemiyle değil. Amcam altmış yaşında, ben diyor larva transferiyle ana arı üreteceğim. Amca gözün görmüyor. Yani larva transferi sana uygun bir sistem değil. Bölme yoluyla üretilebilir. O bölgede kendi hatlarınızdan üretim yapılabilir ama damızlık konusu Türkiye'de ciddi problem olmaya devam ediyor ve üniversitelerin de Bu konuyla ilgili bana sorarsanız çok yeterli çalışmaları yok. Ee, o yüzden özel sektör işte Ahmet Bey kanalıyla e, bu konuya biraz daha hızlı el attı. Şimdi Orta Anadolu'da tabii bölge bize çok yakın, çalıştıkları bölge. O bölgeyi biliyorum. Ben hep şunu söylüyorum. İşte diyorlar ki orada bir Anadolu ırkı çalışması varmış. Nasıl görüyorsunuz? Ben diyorum ki e, o bölgede iki yıl üst üste dışarıdan arı girişi olmaksızın arıyı kışlatabilirlerse Orta Anadolu bölgesinde daha iyi bir hat yakalamak zor olur diyorum.
Peki önüne gelen ana arı yetiştiriyor değil mi ülkemizde?
Yani şimdi Türkiye'deki en büyük problemlerden birisi bu. Aslında bunu sertifikalı ki bakanlığın bu konuda e, daha öncesinde ciddi bir çalışması oldu. Ana arı üretim sertifikası adıyla e, bir sertifika dağıtımı yapıldı. Ve ana arı üretim izinleri var bakanlığın verdiği. O izinler üzerinden ve o sertifikalar üzerinden bu üretimin devam etmesi gerekiyor. Birazcık daha kontrollü devam etmesi gerekiyor. Personel konusu ana arı üretiminde ciddi anlamda sıkıntı. Biz o yüzden ekiplerimizi özelleştirdik geçen yıl. Ee, sözleşmeli ekiplerle çalışıyoruz. Sözleşmeli üretim modelini benimsedik çünkü işin e, her yerini takip edemiyorsunuz. Çünkü arı ürünleri de bizim e, kollarımızdan birisi. Oğul arı üretimi bizim dallarımızdan birisi. İşin her tarafına sahip çıkamadığınız zaman her işin başında e, kendileri gerekiyor ki Ahmet Bey'in kurduğu sistem de o şey üzerinden yürüyor. Yani aslında sistemin yine kurucusu Ahmet Bey. Biz sadece onun devamlılığını sağlıyoruz.
Türkiye'deki en büyük sorunlardan bir tanesi herhalde eyleme geçmemek.
Ee, yetişmiş tabii tabii.
Eyleme geçme işinde Ahmet Bey'e örnek aldınız. Siz de böyle bir işletme kurdunuz.
Evet, eyleme geçme konusunda Ahmet Bey şu anda biraz önce de e, konuştuk. iki bin on altı yılının A P I Safari programını çıkartıyor şu anda Ahmet Bey.
Hı hı. Ama onlar zaten yapıyorlardı bu çalışmayı.
Yani daha öncesinde vardı ama işte iki bin on altıyı da planlıyor şu anda Ahmet Bey.
Hani Slovenya'da bu apiterapi merkezleriyle hani api air havası e, satılıyor.
Bu konuda da
E, yani kovan içi havayı satıyorlar. Bu arıcılık turizmini e, temari olarak geçmişte zaten onlar yürütüyorlardı.
devam ettiriyorlar hala da o misyonda.
Nasıl giderilir Türkiye'deki bu ana arı ile ilgili sorun sizce?
Ee, nasıl giderilir kısmı, yani üniversitelerle bir araya geliyoruz sürekli, bakanlığın bu konuda ciddi çalışmaları var ama hani baktığımız geldiğimiz noktada eyleme geçme konusunda birazcık sıkıntımız var. Bir de ben e, bu konuda birazcık daha üniversitelerin e, yüksek lisans bazında veya işte tekniker bazında ara eleman sıkıntılarımızı gidermek açısından birazcık daha e, şey yapmak istiyorum.
Üreticiler neden sıcak bakmıyorlar bu ana arıyı hani kaliteli olarak üretip e, pazara sunma noktasında?
Ya her e, bölgemizde bizim farklı hatlar gelişiyor. Şimdi e, Kafkas ırkını konuşuyoruz mesela. Çünkü Türkiye'de e, şu anda damızlık anlamında bakanlığın bize verdiği iki hattan birisi Kafkas, birisi e, Yığılca diye tabir ettiğimiz Kafkas'ın yine bir ekotipi. Şimdi ben ana arı üreticisi olarak aynı hattı hem Muğla'ya hem de Erzurum'a satıyorsam birisinden birisi muhakkak başarısız olacak demektir. Bu da ciddi anlamda bir şey aslında sıkıntı.
Kendi bölgelerindeki ekotiplerin geliştirilmesi lazım. O anlamda da e, bakanlık, işte ruhsatlı damızlık dediğimiz, sertifikalı damızlık dediğimiz olayında, şimdi Türkiye dört mevsimi aynı anda yaşayan çok e, güzel bir ülke.
Kürşat Bey,
Dolayısıyla aynı hattı yakalamak zor.
şimdi paraların yerini söyleteceğiz sana biraz sonra. Bu kadar çalışmadan sonra terletmeye de başladık seni. İstersen söz hakkını <laughs> söz hakkını şimdi üretim modeline döndürelim.
İşte konu damızlık olunca.
Değerli hocam, e, Sevgi Kolaylı'yla e, ben e, şimdi söze başlamak istiyorum. Burada da sözü hanımlara vermek istiyorum önce.
Teşekkür ediyorum.
Önce kendinizi bir tanıtır mısınız bize lütfen?
Ee, Karadeniz Teknik Üniversitesi Fen Fakültesi öğretim üyesiyim. Profesör Doktor Sevgi Kolaylı.
Sevgi Hanım, sizin çalışmalarınızı böyle ilgiyle izliyoruz. Özellikle e, ballarda bulunan antioksidan maddeler üzerindeki e, çalışmalar, yazılar, bilimsel yayınlar çok ilgimizi çekiyor.
Evet.
Özellikle Karadeniz'in böyle e, özel balları var. Kestane balı, işte yörede komar olarak nitelendirilen rhododendron, orman gülü balları.
Evet. Evet. Orman Gölü. Evet.
E, bu ballarla ilgili de e, özel çalışmalarınız oldu. Bu son günlerde propolis çalışıyorsunuz.
Evet. Şimdi şöyle isterseniz şöyle başlayalım.
Çok gündemde. Buyurun.
Ee, dördüncüsü yapılan Muğla Arıcılık e, ve Arı Ürünleri Kongresi de birlikte olmaktan, e, çok e, yararlı bilgileri paylaşmaktan çok memnun kaldık, kaldık. Güzel bir gün, kış günü olmasına rağmen yazdan kalma bir gün. Şimdi e, kongrenin çok değişik konseptleri oldu. Gerek arı, e, arıcılık, arı yetiştiriciliği, arı genetiği, arı ürünleri, teknolojileri, arı teknolojileri konusunda çok çok yönlü bir kongreydi biliyorsunuz. Siz de buradaydınız. Evet, bizim çalışma alanlarımız ekip olarak, Karadeniz Teknik Üniversitesi ekibi olarak daha çok biyokimyacı olduğumuz için arı ürünlerinin insan sağlığı üzerine etkileri. Ama bunun yanında onların analizleri, bütün arı ürünleri, işte bal olsun, polen, propolis, arı sütü, her birinin ayrı ayrı analizleri, onların markalaşması, onların kodekslere uygun olup olmadıkları üzerine araştırmalarımızı devam ediyoruz. Amacımız aslında şu: Türkiye'nin az önce e, Ahmet Beyler de ifade ettiği gibi, bakın e, arı çeşitliliğinde ne kadar önde bir ülkeyiz, değil mi? Arı ürünleri konusunda da çok önde bir ülkeyiz. Yani bal çeşitliliği konusunda ve diğer arı ürünlerin çeşitliliği konusunda çok önde bir ülkeyiz. Ama sahip olduğumuz bu değerlerin farkında değiliz.
Yani, e, işte çam balı, kestane balı, orman gülü balı, şu üç bal konusunda dünyada birinci sıradayız. Yani çam balında birinci sıradayız. Kestane balında birinci sıradayız. Orman gülü balı diyoruz. Deli bal diye ifade ediyoruz çoğu zaman. O konuda da dünyada bir numarayız.
Bunlar aynı zamanda e, medikal ballar değil mi?
E bunlar tabii tıp, yani aslında bütün ballar tıbbi ballar.
Tabii. Ama bunların bir kat daha fazla özelliği var.
Bütün ballar şifa kaynağı. Evet, evet, bunların bazı özellikleri bakımından diğer ballardan ayrılıyorlar.
Nedir o?
İşte kestane balı, siz de görüyorsunuz koyu renkli bir bal. E, polifenol içerisindeki balın e, bileşimi yüzde doksan beş oranında şeker, kuru madde bazında. Geri kalan o yüzde beşlik kısmı e, işte çeşitli vitaminlerden, polifenollerden, minerallerden, proteinlerden. Yani balın şifa veren, hani diğer kısmı enerji veren kısmı, yüzde doksan beşlik kısmı enerji veren. Ama o yüzde beşlik kısmı balın şifa özelliğinin bulunduğu bölüm. İşte o bölümde bulunan e, çeşitli polifenoller, vitaminler, minerallerin miktarı balın çeşidine, balın yani toplandığı bölgenin coğrafik özelliğine göre, florasına göre çok değişiyor.
Şeyden bahsedebilir miyiz?
İşte kestane balı da e, o fenolik bileşenlerin, polifenollerin, antioksidan bileşenlerinin çok yoğun olduğu bir bal.
Hemen burada şunu izah edebilir miyiz? Polifenol nedir? Hani izleyenlerimiz bilmeyebilirler.
Şimdi şöyle ifade edeyim. Bakın, e, bal <clears throat> şifa kaynağıdır dedik. Nedir şifa kaynağı? Onu bir şey yapalım. Ya bizim tanımladığımız birkaç çeşit biyolojik aktif özellik var. İşte oksidasyonu, oksitlenmeyi, yaşlanmayı geciktirici, önleyici rolü. Bunlardan bir tanesi. Belki yüz taneden bir tanesi.
Hı.
İşte bakterileri, patojen bakterileri temizliyor, öldürüyor, antibiyotik etkisi. Bunlardan bir tanesi. İşte romatizmaya iyi geliyor, işte astım hastalar için iyi, işte ağrılara iyi geliyor. Yani bir sürü böyle e, sayabileceğim atılımını, evet, e, mutluluk verici özellikleri var.
Vücuttan zararlı maddeleri uzaklaştırıcı.
Mental e, e, olarak işte Alzheimer'a, e, hafızayı güçlendirici özellikleri var. Yani e, gün geçmiyor ki yeni bir e, biyolojik aktif özelliği ortaya çıkmasın balların. Şimdi balın <clears throat> biyolojik aktif özelliği e, içerisinde bulunan maddelerin miktarına bağlı. Polifenoller dedik. Bu polifenoller tamamen bitkilerin ürettiği e, aromatik bileşikler. Bunları biz üretemiyoruz. Biz bunları dışarıdan almak zorundayız. Bitkilerde bol miktarda var.
Bizim için bir antioksidan kaynağı. Vücudumuz antioksidanları bir kısmını vücudumuz üretiyor, bir kısmını da dışarıdan alıyoruz. İşte dışarıdan aldığımız antioksidanların büyük çoğunluğu bitkilerle temin ediliyor. İşte bal ve diğer arı ürünleri de işte bu antioksidan maddelerin bir deposu. Keza mesela kestane balı gibi koyu renkli ballar, işte bunun yanında ardıç balı, meşe balı, çam balı, püren balı, koyu renkli ballarda daha yoğun miktarda bulunuyor. Kestane balını ben hep şeye benzetirim. Çok konsantre bir bal. Yani açık renkli balların beş katı yükseklikte konsantrasyonu o maddelerin bakımından. Ama diğer koyu renkli ballar, işte püren balı da böyle bir bal, çam balı da böyle bir bal. Ardıç balı, meşe balı, sedir balı, göknar balı, hani bulabilsek orman balları gerçekten, yani aslında kestane balı da bir orman balı. Yani evet, çok, yani beş kat daha fazla.
Fenolik bileşikler açısından beş kat daha fazla çiçek bağlarından. Peki, kısa bir reklam arası vereceğiz Hoca Hanım.
Konsantre bir bal. <laughs> Tamam.
E, reklamlardan sonra sizi bu değerli bilgilerinize devam edeceğiz. Değerli izleyenler, doğru, bilinçli bilgileri edinmek istiyorsak Köyde Arıcılık programı izlemeye devam ediyoruz.